Yurt Elektronik akıllı tepe lambamız, UKOME kararına uyumlu ve İBB onaylı taksi tepe lambası sistemidir. Bu sistem, farklı durumlar için farklı modlar sunar. Bu modların genel yapısı. Boş modu, araçta yolcu yokken yeşil boş yazısı yanar. Rezerve modu, rezervasyon kabul edildiğinde turuncu rezerve yazısı görünür. Dolu modu, yolcu alındığında kırmızı dolu yazısı sabitlenir. SOS modu, şoför tehlikede olduğunda kırmızı yanıp sönen SOS yazısı etkinleşir. Servis dışı modu, şoförün mesaisi bitince veya ceza durumunda beyaz renkte servis dışı yazısı yazar. Bu modlar, araçtaki durumu net bir şekilde ifade ederek hem yolcular hem de sürücüler için güvenli ve şeffaf bir iletişim sağlar. Ürünümüzün teknik olarak dış ortama uyumlu olup düşük enerji tüketimli, gün ışığında 50 metre uzaklıktan rahat bir şekilde görünmektedir. Firmamız tarafından 2 yıl garanti kapsamında olup 5 yıl parça desteği bulunmaktadır. Toplu satışımız ve bayilik fırsatlarımızdan yararlanmak için bizimle iletişime geçebilirsiniz.